Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. E, belirli bayağı bir zamandır video çekemedim. Deprem e, felaketinden dolayı çok üzüldük. E, Ben İstanbul'da olduğum için depremi yaşamadım, bilmiyorum ama oradaki yaşayanları böyle düşünerek gerçekten çok üzüldük. Psikolojikmen çöktük. Hiçbir şey yapmak canımız istemedi. Ama maalesef ki hayat bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yaşadığımız müddetçe yine her şeyi yapmamız gerekiyor. Ee, yani yapılacak olan işleri bir şekilde yapmamız ve hayata dönmemiz gerekiyor. O yüzden de bugün sizlere böyle kibarcık bir model anlatımını yapmak istiyorum. Öncelikle ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlarına sabırlıklar diliyorum. Ee, Rabbim böyle bir afet e, yaşatmasın inşallah hiç kimseye diyorum. Ee, biraz da buruk da olsak biraz işimi yapmaya çalışacağım inşallah hanımlar. Bugün sizlere zümrüt yeşili yazmada incili iki seferde tamamlanan sıralı böyle iğne oyası tadında çok güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle incilerimi göstermek istiyorum. Gold renginde inci kullandım. İncilerim salkımlı paket halinde alıyorum. E, salkım halinde alırsanız hanımlar tuhafiyelerde satılıyor fakat çok pahalıya mal oluyor. Bu şekilde paket alırsanız daha hesaplıya geliyor. E, yazmamda Cenk marka zümrüt yeşili. E, videoda belki tam renk yansımayabilir ama bu rengi kullananlar bilirler zaten. Zümrüt yedi yüz elli sekiz numaralı e, yazmamız. İpine de geldiğimizde hanımlar Altın Başak yedi yüz elli sekiz numaralı ip biliyorsunuz aynı oluyor ama bazen maalesef ki bu ipleri aynı üretemiyorlar. Ben de yazmayı yanıma almadan ipim bitmişti. Gittim bir kutu ip aldım yedi yüz elli sekiz diye. Aynı diye ama maalesef ki bu e, seferki üretimde kazan boyası farkı dedikleri fark olmuş. E, uyumunu beğenmedim hanımlar. O yüzden bu bazen her ipte olabiliyor. Buna özel değil yani. Ben de Yabalı'nın ipini aldım. Yabalı'nın yedi yüz elli beş numaralı ipi inanın o kadar daha güzel uyudu ki bakın şöyle. O yüzden Yabalı'nın ipini aldım ve bunu da Yabalı'nın ipini kullanacağım. Bazen Altın Başak'ınkini kullanıyorum. Birebir uyumlu oluyor. Ama arada maalesef aynı üretimi yapamıyorlar hanımlar. İşte söylediğimiz zaman da kazan boyası filan feşmen diyorlar. İncilerimin ebatına gelince incilerim hanımlar üç milimlik incilerdir. Bu şekilde salkımlı ipe dizmek zaten çok kolay bir şekilde dizdiğinizde e, kolay bir şekilde örebilirsiniz. Hemen sizleri daha fazla bekletmeden modelimi de göstereceğim arkadaşlar. Tığım yirmi bir numaralı tulip tığ kullanıyorum. Bakın şu an yazmanın rengi değişti. Işık yansımasından yazmanın rengi hemen değişebiliyor.
Şöyle bakın, e, modelim bu şekilde arkadaşlar. İki seferde tamamlanıyor ama çok da şık. İğne oyası tadında kibar oya sevenler bu şekilde bu oyayı tercih edebilirler. Özellikle düz yazmalara, kibar oya sevenlere çok ideal bir model olduğunu düşünüyorum. Yazmamın zürafasını iki zincirle yaptım bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın. Yazmamızın zürafası iki zincirle. Arasına da kullanmış olduğum şöyle bir sarımsı, çok gold da değil. Hani boncukların, incilerin rengine uyabilecek bir şekilde ip kullandım altına. Hemen modelime geçmek istiyorum. Modelimizin ilk zeminde hanımlar ipinizi tığınıza sabitliyorsunuz. Şöyle bir tığ battısından giriş yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çekiyorum. iki tane zürafa atlıyorum. iki zürafa atladım ve buradan üçüncü zürafanın içinden giriş yaptım. İlk oya öğrenmeye başlayanlar bile bu oyayı yapabilir arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim tekrardan. iki tane zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. iki zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üçüncü zürafadan giriş yaptım. iki tane zürafa atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. Bakın bu şekilde on tane zincir çekiyorum. iki zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. Bu alt kısmı çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece zincirden oluşan bir zemin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. iki zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. Burası anlaşılmayacak derecede olmadığı için çok da uzatmama gerek yok hanımlar. İlk zeminimizi bu şekilde yapar bitirirsiniz. Sonra ikinci zemine geçersiniz. Ben şimdi hemen örmüş olduğum yerden devam ettireceğim sizlere arkadaşlar. Çünkü burası da anlaşılmayacak bir şey değil. Buna da salkımlarınız büyükse bir tane yeter arkadaşlar. Bir tane bir salkım inci yeter. Küçükse de yeter tahminimce. Çok fazla inci giden bir model değil. Şimdi ipinizi diyelim ki tığınızı sabitlediniz hanımlar. Şöyle geldik, şu zincir halkasının içinden giriş yapıyorum. Şöyle bakın, zincir halkasının içinden giriş yaptım.
Bir iki tane zincir çektim. Buraya böyle minik pipirikler oluşturdum. Ama siz boş pipirik yapmadan da dolgu yapabilirsiniz. Ama böyle pipirikli yaptığımda daha hoş durduğunu düşünerek ben bu şekilde yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Tekrar buradan pipirik oluşturuyorum. Bir, iki zincir çektim. Tekrar buradan pipirik oluşturdum. Buraya bu şekilde arkadaşlar şöyle iki zincir çekerek beş tane pipirik yapacağım. iki zincir çektim. Bu şekilde beş tane pipirik yapmış oldum bir tarafına. Bir tane zincir çektim. Sonra hemen incimden aldım bir tane. Bu şekilde kapattım. Bir zincir çektim. Hemen buradan şimdi diğer tarafına da bu tarafa yapmış olduğum gibi aynı beş tane pipirik yapacağım. iki zincir çektim. Batıyorum. Zincirlerimizi iki tane çekelim. üç tane çekersek hoş olmuyor. Böyle iğne oyası görünümünü vermiyor. Biraz daha kaba duruyor hanımlar. O yüzden ben iki zincirle yapmayı uygun gördüm. Bakın şimdi beş tane bir tarafına pipirik yaptım. beş tane de diğer tarafına pipirik yaptım. Şimdi hemen yanındaki zincire direkt geçiş yapıyorum. Arada zincir çekmiyorum. Direkt geçiş yapıyorum. iki zincir çektim. Bakın böyle bu şekilde pipirik oluştu. iki zincir çekiyorum. Batıyorum bu şekilde pipirik oluşturuyorum. iki tane zincir çektim. Şöyle arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Şu sarı ip de şöyle altta gözüküyor ya, kendi rengiyle de yapabilirsiniz de buradaki renk böyle inciyle uyumlu olsun. Daha bir hoş görünüm versin diye ben bu şekilde yaptım. Hemen bir tane daha yapalım. beş tane oluyor bir tarafı. Bakın böyle beş tane yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen incimden bir tane aldım, bu şekilde kapattım. Bir zincir daha çektim. Tekrar şimdi diğer tarafına da beş tane pipirik yapacağım. Pipiriklerimizi iki zincirle yapıyoruz. Oyamız hızlı ilerliyor hanımlar. Benim sayfamda genellikle böyle kibar oyalar daha çok tercih ediliyor. O yüzden ben de böyle kibar videolar çekmeyi daha çok tercih ediyorum. Hem de ben böyle büyük oyaları çok sevmiyorum hanımlar. Tarz meselesi de tabii ki yapanlara da saygı duyuyorum ama benim çok tercih ettiğim modeller değiller. Ben daha çok böyle kibar oyaları çok seviyorum. Şimdi buradan bakın bu tarafına da beş tane pipirik yaptım. Şimdi şuradaki diğer zincir halkasına geçiş yaptım.
Hemen bunu da yapıp sonlandıracağım. Çünkü anlaşılmayacak tarzda değil oyamız, kolay bir oya. Hemen buraya da geçtim. İlk pipiriğimi yaptım. İki zincir çekiyorum. Bakın böyle pipirikleri oluşturuyorum. İki zincir çekiyorum, oluşturuyorum. E, bu zincir sayısını ama şu alttaki zincir sayısının eliniz çok sıkıysa fazlalaştırabilirsiniz hanımlar. Kendi elinizin ayarına göre elinizin sıkılığının nasıl olsa o şekil ayarlamanız daha güzel olur. Bir tane zincir çektim. Hemen incimi aldım bu şekilde. Tekrar bir zincir daha çektim. Ve bu şekilde zincir halkama giriş yaptım. İki zincir çekiyorum. Buraya da şimdi yine beş tane pipirik yapacağım. Kaç olmuş? dört olmuş. Son bir tane daha yapalım. Her iki tarafta aynı sayıda olsun ki yamukluk olmasın modelimizde hanımlar. Şimdi ütülemeden oyamız bakın şu şekilde duruyor. Oya ütülemeden böyle yamuklu yumuklu duruyor diye siz hemen bu oyam olmadı diye düşünmeyin hanımlar. Çünkü bu haliyle zincirin üstüne doldurduğunuz zaman ütülemeden kalıp gibi hali almayacaktır zaten. Bu şekilde olması normaldir. Ütülediğiniz zaman kalıp gibi de çıkan bir modeldir. Bakın şöyle ben bu kısmını az ütü sürdüm. Gerçekten kalıp gibi de çıkan bir e, model. Çok da şirin ve naif duruyor. Umarım beğenirsiniz hanımlar. E, ben çok beğendim. E, bu tarzda oyaları sevdiğim için e, hemen sizlere de videosunu çekmek istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir hatam, bir kusurum olduysa affola. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.